Anne çok yoruldum.
Biraz dinlenirsin. Ay nereye gideceğiz? Nereye kaçarız? Kime gideceğiz? Ezan okunuyor.
Kaşla göz arasında nasıl kaybolurlar?
Salim abi elimizden kaçırdık. Kayboldular.
Evlerden birine girmişlerdir.
Kaçamazlar. Bir yere giremezler. Azmi, Cezmi, hadi düşün peşime.
Ayakkabının eşi nerede? Ay ver. Al şunu. Gel bakayım. Ay.
Allahu Ekber.
Amin.
Yavruyu elimizden kaçırdık.
Abi kim o kadın?
Hem dul hem güzel, hem de dişimize göreydi.
Abi sen ne diyorsun?
Hapisten çıktım oğlum, hapisten. Baktım ki abinize bir kıyağınız yok. Ben size bir kıyak yapayım dedim.
Baştan söyleseydin iğne deliğine girmiş olsa oradan çıkarırdın.
Hadi lan oradan. Gördüm sizi. Nal topladınız.
Ah be abi, şunu baştan söylesene.
Abi.
Aferin lan. Çıkarını görünce av köpeği gibi izini sürdün değil mi? Seni çakal seni.
Abi camiye girmiştir.
Oğlum karı Rus lan. Namazın yazı nereden bilsin?
Rus mu?
Oğlum o buralarda. Ama nereye girer?
Namaz kılacaksanız buyurun, ben beklerim.
Anlaşılan burada yok. Yürüyün.
Hayır olsun inşallah. Allah Allah.
Yalvarırım bize bir şey yapma. Lütfen, bizim suçumuz yok.
Korkmayın. Burası Allah'ın evi. Burada kimse size zarar veremez.
Günaydın. Size rahatsızlık verdik. Her şey için çok sağ ol.
Gidiyor musunuz?
Hep burada kalamayız ya. Başınızı çaresini bulacağım.
Ama başınız dertte. Önce polise gidelim.
Hayır, polis olmaz.
Aslında dün gitmeliydik ama çocuk perişan olmasın diye...
Polis olmaz.
Yoksa bir suç mu işlediniz?
Ondan değil. Vize sürede oldu. Ben Türkiye'de kaçak çalışıyorum.
Ne olacak ki? Salim miydi neydi? Asıl tehlike o.
Polise gidersek beni ülkeme gönderecekler. Orada iş yok, para yok. Annem babanın durumu çok kötü. Sonra onlara kim para verecek? Kim onlara bakacak? Biliyor musun? Ben doktorum. Ama Rusya'da bana para yok.
Roza, sizi bu halde bırakamam. Bizim dinimiz yardım etmeyi, yardımcı olmayı emreder. O küçük masum kızını tehlikeye atma. Buna müsaade edemem. Şimdi çantanı al, eve git. Ben bir çaresine bakacağım. Senin sorununu çözeceğiz inşallah.
Çok sağ ol ama...
Lütfen.
Ulan siz de iş yapanın. Saate bak.
Abi söyleme artık yeter. Biz gecelerin adamıyız.
Babam benim öğlen on ikiden önce kalktığımı görse dişini kırar.
Ata alan Üsküdar'a geçmiştir ya. Heh, camiye geldik. Şimdi buradan dağılacağız. Herkes bir sokağa bakınsın. Roza'yı gören diğerlerinin telefonunu arayacak. Aramaya gerek yok. Bu onun kızı. Ulan yoksa birisi anasını alıp cami önüne mi terk etti?
Bir bakalım şuna.
Kız, anan nerede?
Söyle anan nerede? Bağırma kız.
Bağırma kız.
Söyle kız.
Söyle anan nerede?
Kız konuşsana, nerede anan?
Anan nerede?
Gel buraya gel.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Pis herifler! Bu masumlardan ne istiyorsunuz? Ne günahları var?
Durun. Siz olanı biteni bilmiyorsunuz. Bu kadın hem yabancı hem yollu.
Ağzını topla, lafını geri al.
Bu sizin imam efendi de dün gece onu evine attı.
Çıkın!
Yalan mı? Gerisini de siz düşünün artık.
Ne diyorsun sen? Alçak herif!
Çıkarın şunu. Bırak.
İftira atıp durma! Allah rızası için bırakın beni.
O duvarların dili olsa da konuşsa.
Alçak sus! İftira atıp durma! Bırakın ya!
Bırak be bırak.
Bırakın be.
Alçaklar bırakın!
Yürüyün gidiyoruz.
Salih Bey, böylelerinin için başınızı derde sokmayın.
Gördünüz. Adamlar hem suçlu hem de iftira atıp güçlü olmaya çalışıyorlar.
Salih evladım. Sen bekar bir adamsın. İşin aslını bilmiyoruz ama bu işin yakışığı yok.
Durumu bilseniz, işin aslını bir bilseniz.
Ya böyle iş mi olur?
Bir bilseler o alçağın anlattığıyla hiçbir ilgisi yok.
Senin de başınızı derde soktuk. Biz gidelim, tamam mı?
Siz eve girin. O alçaklar buralardadır.
Bunlar nasıl insanlar? Hiç mi Allah korkusu yok? Bir iftirayla iş nerelere vardı? Allah'ım, Allah'ım yardım et bize.
Abi. Vallahi hakkını verelim. İmam sağlam çakıyor.
Salim abi hala arıyor mu?
Bunu sineye çektik. Ama görecek o. Şartlı tahliyem olmasa bunu onun yanına bırakır mıydım?
Abi senin hatunu gerçekten kapatmış olmasın?
Abi polise niye gitmiyoruz?
Abi sen ortada görünme, biz gidelim.
Gidelim de polis yavruyu paketleyip memleketine göndersin. Kaçak oğlum karı, kaçak.
Şimdi çaktım köfteyi.
Polise giden olursa onu bile engellemeliyiz. Benim başka planlarım var. Ama bir eve uğramalıyım. Babamın ağrıları artmış.
Tamam.
Selamünaleyküm Salih oğlum.
Aleykümselam Akif amca.
Otur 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 otur. Geçmiş olsun Salih oğlum.
Allah razı olsun. Başımıza gelene bak Akif amca. Mazlumlara bir faydamız olsun dedik. Atılan iftira nerelere vardı?
Kulağıma türlü türlü şeyler çalındı Salih. Oğlum seni severiz sayarız. Evladımız gibi de tanırız. Lakin hem gençsin hem bekarsın. Dul bir kadınmış. Başın yanar oğlum.
Akif amca ya ne yapsaydım?
Oğlum şikayet ederlerse memurluğundan olursun. Bu konular çok hassastır. Bak cemaate bir anda camiden ayağını kestiler.
İyi de Akif amca kimse dinlemedi ki.
Polisler, müfettişler gelirse onlara nasıl anlatacaksın?
Akif amca kimse kusura bakmasın ama göz göre göre kurda kuzu teslim edemem.
Maya kızım, ben Salih amcaya yemek götürüyorum.
Tamam.
Bir ihtiyacınız varsa diye soracaktım.
Ben de size yemek hazırladım.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Kitaplarınızı okuyoruz. Kusura bakma sizden izin almadık.
Ne güzel, ne güzel. Maya, sen kitap okumayı seviyor musun?
Salih amca, ben de namaz kılmak istiyorum.
Gerçekten mi?
Ben de bunu istiyorum. Ama hep size zahmet veriyoruz.
Ne mutlu, ne güzel. Zahmet ne demek? Bu bize mükafat olur.
Peki namaz kılmayı ne zaman öğreteceksin amca?
Baksana İmam Efendi'ye, keyiften ağzı kulaklarında.
Tabii hatun lojmana kapattı.
Gençler, bakın durum öyle değil.
Yakında bu camiyi de kapatır, kilise yapar vallahi.
<laughs>
Günaha giriyorsunuz, iftiraya ortak oluyorsunuz.
Seninki almış bavulu gidiyor, ne ayak.
Roza, Maya, bekleyin.
Koş koş anca yetişirsin.
Nereye gidiyorsunuz?
Senin hayatını alt üst ettik. Camiye kimse gelmiyor. Herkes sana kötü lafları söylüyor.
Onlar da hakikati görecekler, pişman olacaklar.
Ama sen çok iyi birisin. Sana bu yapılanlar hak etmiyorsun.
Siz şimdi çekip giderseniz bu leke bize yapışacak. Bir daha da çıkmayacak. Bak sonra Maya da çok perişan olacak. Hem sen namaz dualarını ezberledin. Hani namaz kılmaya başlıyorduk?
Salih amca, ben Sübhaneke duasını ezberledim, biliyor musun? Okuyayım mı? Sübhaneke, Allahümme ve bihamdik ve tebarek kesmük ve teala ceddük ve la ilahe gayrük.
Allah razı olsun senden. İyi ki seni karşımıza çıkardı.
Allah'ım bunları yapanları ıslah eyle. Sen sabrımıza mukayyet ol Rabbim. Ama çalışma izni bir an önce almamız lazım. Yoksa bu nereye kadar böyle gidecek?
Hesap günü geldi. Kapıyı kırıp eve gireceğiz. Sen o kahpenin saçlarından tutup çıkaracaksın. Sonra da polise götürüyoruz diye kapatacağız mekanı. Çaktın.
Abi on numara plan. Salim'e kalsaydık işimiz yaştı.
Salim bize kelek attı. Geldiler. Gelin gelin. Kutsal mekanımızdan çıkaralım bu kahpeyi. Hadi. Hadi.
Durun. Çok şükür tam zamanda yetiştim.
Ne oluyor ya?
Ne diyor lan bu?
Kafası iyi bunun.
Azmi cezmi bu iş bitti. Dönün. Pişman oldum, vazgeçtim ben.
O senin sorunun.
İftira attım.
Heveslendir, heveslendir sonra da...
Yalan söyledim. Allah rızası için yapmayın.
Yalan söylüyor. İnanmayın ona. Kesin imamla anlaştı bu. Baksanıza onun ağzıyla konuşuyor. Acımayın, vurun.
Yapmayın.
Aç kapıyı kahpe.
Aa, oh, iftira attım ben. Aa, Aa,
Aç kapıyı. Açın kapıyı. Açın.
Aa, Aa.
Açın. Kapı kilitli. Kırın kapıyı.
Onlara dokunmayın. Günahsız onlar.
Ne olduğunu biliyoruz.
Namaz kılıyorlar. İftira atılmış resmen.
İftira atmış alçaklar. Yürüyün hadi.
Ne oldu? Lan ne oluyor? Ah! Ah! Vurmayın lan! Ah!
Ne yaptınız? Durun! Allah'ım. Bir fenalık olacağını biliyordum.
Affet bizi kardeşim. Affet.
Roza, Maya.
Salih.
Şükürler olsun Allah'ım. İyisiniz.
Salih amca, annemle biz namaz kılıyorduk. O kötü adamlar geldi. Bağırdılar, kapımızı kırdılar. Ben çok korktum ama namazımı bozmadım, biliyor musun?
Şükürler olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.